İrem bilgisayarı versene, bilgisayarla işim var.
Veremem abla, işim var ya.
Şimdi lazım, şimdi ver.
İşim bitsin vereceğim ya.
Bak bana bağırma, parçalarım bak seni ha. Senin dilin bak çok uzadı bak İrem.
Ne oldu yine, sesiniz dışarı kadar geliyor. Kız, sus kız sus, yut yut. Kapı pencere açık bak, millet izliyor. Ne oldu Ecem, ne oldu?
Bir şey olduğu yok anne ya. Bilgisayarı istiyorum, işim var, bana babayı alırsın diyor ya.
Ama İrem. Gidin ikiniz birbirinize, çık şu odadan Ecem.
Ne haliniz varsa görün ya. Aleyna'cığım hızlı olur musun anneciğim? İşe yetişmem gerekiyor. Çok sıkıştım annem, hızlı ol lütfen. Makyaj yapıyorum anne. İşim uzun. Ay iyi tamam, iş yerine gireyim o zaman.
Kız kim var içeride?
Uf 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 yam yam yam.
İrem bak zaten idralim ucumda günden beri tutuyorum. Yemin edeyim halıya salıvırırım, halıyı da saat temizlettiririm. Duydun mu? Kız niye iş kuruyorsun onca saattir, haydi.
Ya, çok kötüyüm, tuvaletteyim anne, tuvalette ne yapar ya?
Çabuk ol çabuk, laf yetişti mi? Kız kaçtı herhal geldim.
Anne.
Ne?
Instagram'da 1 milyon olmuşuz.
Ne diyeceksin kız 1 milyonu?
Uf, anne 1 milyon ne demek biliyor musun? 1 milyon tane insan takip ediyor demek ya.
Veremem annem 1 milyonu, bak baban zaten kısıtlı para koydu. Pazara gidilecek, ona harcayacağım. İrem git başımdan, masraf çıkarma.
Ya 1 milyon takipçimiz var. Gözüne bir kuruşluk değerim yok anne ya.
Kız senin 5 kuruşluk değerin olsa ne olacak kız? Allah'ın belası.
Cehennemi ben giderim inşallah. Yanarım da azap çekersiniz.
Git pazar arabasını getir.
Anne benim mayom nerede?
Ne mayosu kız?
Ya giymelik mayo, denize gideceğiz ya.
İrem. Annem siz mi salaksınız yoksa ben mi gerizekalıyım? Bir de bana iyi. Annem Denizli'de deniz var mı?
Ya anne Denizli'de deniz yoksa niye adı Denizli ya?
Heh, tamam İrem, sen şimdi hazırlan. 2 dakikaya halk otobüsü seni gelip denize götürecek annem. Haydi.
Ya hep beni aşağılıyorsun ya, nefret ediyorsun benden değil mi?
Manyak, salak, akılsız. Ne kız bu? Ne aynısını mı edeceğim? Abo. Ama Allah yarabbim ya, altında yükseldim. Kocacığımı seviyorum. Ha bitti bu kadar. Soyka al, ne oyuncağın mıyım? İrem annem bak şundan sıfatın açar, sivilcene iyi gelir, kurutur annem gel.
Ya hayır, millet onun ayağını falan basıyor, sürmem ben ya.
Kız ne pis olacak kız, şifalı su, gel gel.
Ya iyi sürmem ben onu anne ya.
Allah'ın belası, tutmazsan tutma. Anne sözü tutmayan hiçbir yerde olmaz kızım bak. Aha kendim sürdüm. Ah.
Ay şu odayı bir toplayayım ya.
İrem bak toparla şu odanı, bak beni meletme ha.
Toplamıyorum. Hatta
Rüya. Memnun oldum Rüya. Gel bir de fotoğraf çekinelim. Evet. Oraya mı bakıyorsun? Oraya. Haydi bakalım.
Hayranınız ne demek istersiniz?
Yusuf Yusuf'cum canına dikkat et canım benim, öpüyorum, iyi günler. Benim arkadaşımla rastlaştık, benim için video istedi, dikkat et kendine. Ya toprak yok ya.
Gel burada, gel bak burada burada.
Ne pis olacak şifa annem gel bak sür. Anne sözü tutmayan hiçbir yerde olmaz kızım bak. Aha kendim sürdüm. Ah. Tamam.
Bu çok iyi oldu.
Neredesin kız sen? Neredesin sorkuk? Git bak adam yemeğin başında seni bekliyor ha. İrem bu sefer kemiklerini çatır çatır kıracak elimden bu sefer ben de alamam bak ha. Akşam ezanı okundu kız neredesin sen? Allah'ın belası. Kalk git gel eve bak. Bu sefer çabuk ol. Çabuk ol. 5 dakika evdesin İrem. Seni mahvedecek. Kapat. Kapat. Hı, bu sana yeter. Daha bir daha sen geç kalın. İyi. Gel bakalım. Haydi gel. Güzel yorumun için çok teşekkür ediyorum ve ben de artık sizin söylediğinizi dinleyip saçımı bağlayıp elime makineyi alıp sakalımı keseceğim. Çünkü bu çok fazla isteniyor ve ben zaten sizin için video çekiyorum. Niye olmasın ki ve artık kısaltmayacağım da direkt sıfır yapacağım. Çünkü siz böyle istiyorsunuz. Hadi bakalım. Çok korkuyorum. Ah! Aa, kesmiyor. Aa, kesmiyor. Birisi para versin. <laughs> Bir daha deneyeceğim, dur. <laughs> Sakallı kadın oldum yine. Kahretsin ya. Sağ ol ablam, tokmak için de seni yordum. Misafir geliyor ablam bugün. Enişteyin tarafları geliyor. Son gelişleri olsun. Son gelişleri değil ama geliyorlar. Ne diyeceğim? Tavuk yaptım ablam, ne diyeceğim başka? Aramış ben diyor ki yenge o senin kurbandan kalan etler vardır diyor. Onları çıkart hele diyor. Kurban ederim kız, kurbandaki etleri ben ayırdım. Hepsinin yeri var, sana mı vereceğim? Kolesterol ne yoktur diye mi tuzu da kattık ama. Sanki ben tekkeyim, bunlar ziyaret kız ne her pazar her pazar bendesiniz. Bir evinizi yolunuzu bilin.